Merhaba, videoma hoş geldiniz. Dım dım dırınım dım dırınım dım. Game of Thrones'u biliyor musunuz? Niye Jaki bunları yapıyor? Ben size anlatıyorum. Çünkü elimizde böyle bir ejderha yumurtası var. Na ejderha yumurtası. Yok ya, şaka yapıyorum. Devekuşu yumurtası var. Devekuşu yumurtasıyla sahanda yumurta yapacağız. Merlin mutfakta yanımda.
Ona da sahanda yumurta mı deniyor? Var mıdır?
Sahanda devekuşu yumurtası deniyor.
Sahanda devekuşu yumurtası.
Evet.
Çünkü
Jaki zaten biliyorsunuz sokak röportajlarından kanallarına buradan ulaşabilirsiniz. İki kanala da abone olun. Güzel şeyler var.
biz neden buradayız şimdi Uras? Ben onu
Şimdi çünkü
Onu anlat.
anlamadım.
ben yani tamam bunu yaparım. Bunu sahanda kırıp yiyebilirim. Ama bunu sahanda kıramam. Ama Merlin bu işte uzman.
Devekuşu yumurtası
Büyücü diyorsun.
Evet.
benim uzmanlık alanım arkadaşlar. Çünkü vakti zamanında dayım ve babam bir devekuşu işine girmişlerdi. Ama devekuşu işi başarılı olmadığı için bütün yumurtaları bilin bakalım kim pişirip kim yedi.
Jackie'nin burada olmasının nedeni de şu yumurta bunun 20'de biri.
Evet.
Nasıl yeriz bu yumurtayı? Jaki de eşlik edecek yemekte.
Ben de yemek konusunda
Yiyeceğiz.
Evet.
yardımcı olacağım tabii ki de.
Hatta ekip de gelecek, yiyecek en sonunda.
Arkada 6, 8, 10 kişiyiz.
Önce ben bu ikisinin bir şeyini ölçmek istiyorum ya.
Ağırlığına hemen
Ağırlığını ne kadar?
Önce hafif olanı tartalım.
Şöyle 64 gram. Bu ağır bir yumurta.
64 gram. Şimdi geliyor devekuşu yumurtası. <laughs>
1360, 1364.
1,5 kilo neredeyse.
Evet.
1,5 <laughs> 1,5 kilo ne demek?
1,5 kilo. <laughs> Ama çok çok iyi.
Tam 20 işte,
20 katından fazla şu anda.
Harbiden çok iyi ya.
aynen. Aynen 60 işte, 20.
20 katı mı?
20 katı. Şimdi bunu bir kıralım.
Kıralım buraya.
Şunu bir kırsana.
Yağ atmayacak mı? Bakın gördüğünüz gibi şu kadar yumurtaya bu kadar tereyağı, o kadar yumurtaya bu kadar tereyağı.
Tereyağı ne kadar tereyağı koy? Bu kadar tereyağı. Bunu bir.
<laughs>
Yani herhalde o kadar olur. Onu kullanırız tamamen.
Çok az da zeytinyağı koyuyoruz.
Oo.
Tereyağı yanmasın diye.
Demek ki sahanda yumurta yaparken biz böyle şey yapıyoruz.
Benim ben şeylik istiyorum.
Biz ne varsa ne.
Ha, tereyağı. Ben bunun yaklaşık 3 katı tereyağı koymuştum. <laughs> Zeytinyağı yoktu. Şimdi bunu nasıl kırıyor? Bir bardakta mı? Zaten ya bardakta kırarsın ya bunda kırarsın, değil mi?
Böyle mi kırayım? Şunu da kırarım normalde.
Şurada çıt çıt yaparsın ya.
Evet, kır öyle.
Ama istiyorsan bunu kırayım.
Sen onda kır, bence onda kır.
Nasıl istersen.
Bunu da kırayım ki tamam şimdi.
Tamam. Tamam. Hop, iki kere.
Bak hem de tek eliyle yapabiliyor.
Tek eller.
Şimdi aynısını tek elle
Oo. Al bakalım.
Evet, ben yapacağım bu sefer.
şey, ya elini çek oradan.
Tutayım mı?
Şey, ya elini çek oradan.
Tutayım mı?
Yani Uras onu bile kırmayı beceremedi. <laughs> Camı bile kıramadı.
Camı kıramadım ama cam uçtu gitti ya.
Dur bir daha.
Bu ne ya?
Şunu arkaya koyalım.
Hissetmedim bile vurduğumu, biliyor musun?
Bir daha.
Sen vur bak.
Yapayım mı?
Yap yap.
Merlin bak.
Hızlı vur. Hiç problem.
Oha! Şimdi bildiğimiz tavada kırıyoruz. O da bir yöntem. Biraz önce Merlin yaptı. Tavanın kenarına vuruyorum yumurtayı. Ciddi mi ya?
Bununla çekiç duvara çivi çakılır ya. Nasıl kıracağız Merlin?
Deneyelim mi?
Ben şimdi size nasıl kıracağımızı göstereyim arkadaşlar.
Vay be, çekiç ve tornavida. Nereye koyayım? Buraya mı koyayım? Yoksa şuna mı koyayım?
Şöyle yapalım. Aynen aynen onu oraya koyalım.
Neresine? Bunun önü arkası <laughs> neresi?
Şimdi <laughs> bunun şuradan yukarısına böyle çevire çevire kıracağız.
Önü
Hazır mısınız?
Evet.
Vah!
Oha!
Aha sarı gitti.
Nasılmış?
Hı. Abi biraz da ben.
Biraz da sen yap hadi.
Bir tarafımızı delme yalnız.
<laughs>
Tamam.
Ha, tamam.
Oo!
Kamerayı kapat.
Zarı var zaten, o yüzden.
Tamam. Ha.
Çok güzel.
Oha şuna bakar mısın?
Abo.
Ben size kapayım.
Zarı da burada.
Şey, seramik bardak gibi.
Oha iki tane zar var.
Aynen öyle.
Araştırmalarımız devam ediyor.
Aynen ya.
Sarısına çıkacağı kadar bir boşluk bize yeterli.
Uras kırma.
Aynen. Şunları alayım.
Zarı deli gibi.
<gasps> Oha, sarıya bak.
Şunu
Ekmek var değil mi Jaki? Bancaz.
Var var var.
bancaz var. İnşallah sarısı patlamaz.
Evet, sarıyı şey yapmak lazım.
Hadi sarıcım, patlamadan elin yanmasın.
Şöyle hafifçe.
<gasps>
Vallahi patlamadı.
Wow! Çok iyi.
Abi bunu bir tane.
Patlamamasına çok iyi.
Bir tane. <laughs> Bir tane abi bu.
Bir de bu sefer böyle büyük bir parça.
Çok acıktım ya.
Buna küçük bu ama bu
Ekmek gibi.
Çok acıktım.
da tereyağı.
Ya şunu yiyelim ya.
Hadi.
Hadi.
Vallahi
Ulan ben
Hadi tuz, karabiber.
yani bu arada farkı şöyle. Şöyle göstereyim mi?
Hı, göster.
Fark bu. Bir
şöyle kayıp düşüyormuş.
15 dakikada falan mı pişti? Ne kadar da pişti? Bir 15 dakikada pişti.
Bayağı sürdü, evet, 15 dakika piş. Isot vereyim mi?
O zaman hadi al Uras ve
Evet.
Hadi.
hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bana da, bana da.
Al canım. Siz bence kulaklığı çıkar.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Çok güzel ya. Çok güzel oğlum bu.
Batır. İzleyemedim.
Kaç puan?
Çok güzel bak.
Batır batır ya.
Bunu
Kaç? Al, al.
Benim elimde.
10 üzerinden vallahi 10 puan.
Gel
Yana olur.
Gerçekten çok lezzetli.
Çağan gel.
Buna da bak.
Uras bu senin için yıkadım. Temizledim. Bunu da hatıra olarak saklarsın.
Teşekkürler. Şöyle bir bilgi. Devekuşu yumurtasının kabuğunun olduğu yere örümcek gelmiyor. Bu arada tamam biz yiyoruz yiyoruz. Biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kopar.
Beyazından omlet yapar.
Çok teşekkürler izlediğiniz için. Merlin eline sağlık. Jackie'cim ağzına gırtlağına sağlık.
Afiyet olsun.
Abi sen yap, ben yerim.
Yapıştır gitsin. Ha, ağzınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Buraya tıklayarak da başka bir ilginç videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.